Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de odaklanın lütfen, güzel dileklerinizi gönderin fincanımıza doğru. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. 0531 887 28 80 telefon numaram. Lütfen beni aramayın. WhatsApp'tan mesaj atın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım. Instagram hesabım falimda ne var alt tire. 15 Kasım'da yapılacak olan çekilişimizde çok güzel hediyeler hazırlıyorum sizler için. 3 arkadaşınızı etiketleyin lütfen Instagram hesabıma. Postumuzu hatta paylaştık. Postun altına 3 arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Çekilişimize dahil olabilirsiniz. Instagram ve YouTube hesabımı takip etmek zorundasınız. Şartlarımızı yerine getiren kişiler çekilişimize dahil oluyor tabii ki. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir ilgi var, talep var. Çok çok sağ olun. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın bakalım. Sizin niyetinize. Evet, bakıyorum. Evet arkadaşlar, hanenize bakıyorum. Kendinize göre lütfen istediklerinizi alın, beğenmediklerinizi unutun gitsin. Evet. Evinizin ortasında bir sarkaç var arkadaşlar. Sallanan bir sarkaç düşünün. Hiç olmadığı kadar sıkışmış hissediyorsunuz kendinizi. Hani kapana kısılmak gibi, kısılmış gibi, sıkışmış gibi bir şey hissediyorsunuz. Yoğun bir duygu seline kapılıyorsunuz. Ya çok üzüntülü ya çok keyifli. Öyle bir karma karışık bir duygu var burada. Bir de bu sevdiğinize kavuşmayı gösterir. Yeniden birleşmeyi gösterir. Kafada öyle sorunlar böyle bir halka halinde nokta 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 dizilmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz de görebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Bakın şurada. Nazar boncuğu gibi de. Nazar boncuğu gibi de. Tek göz gibi de. Ve böyle bir inci gibi dizilmiş sıkıntılar. Bunların çözüme ulaşacağını gösteriyor. Çünkü sarkaçın sallanması, sallantıda olan bazı olayların böyle patır patır elinizden, sıkıntının evinizden gideceğini gösterir. Elinizde bir bavul var arkadaşlar, içi boş. Bu da yeni bir kazanç kapısını gösterir bize. Dolu olsaydı farklıydı ama burada boş bir bavulu, valizi gösteriyorsunuz. Bu da bana yeni bir kazanç kapısı elde edeceğinizi gösterir.
Evet. Eskiden okullarda böyle bir çıngırak pardon bir de konuşabilsem, çıngırak vardı, böyle zil çalardık biz teneffüslerde. Şimdi artık onlar kalmadı da aynı böyle bir zil var elinizde. Birilerini ikaz edeceksiniz. Ne yapıyorsunuz der gibi birilerini ikaz edeceksiniz. Ya da bir şeylere ses çıkarmanız gerekiyor diyor. Sesinizi duyurmanız gerekiyor. Birilerine ulaşmanız gerekiyor noktasında böyle bir zil kocaman çıkmış. Çıngıraklı bir zil diyebiliriz. Onu gösteriyor. Evet. Kedi dolaşıyor arkadaşlar ayaklarınızın önünde. Çok güzel. Kötü enerjiyi alır. Harikasınız. Çocuk sahibi olmayı da gösterir bu. Bir taraftan da enerjiniz düşük. Hani bence size iyi gelen bir arkadaş edinin, bir şeyler edinin. Yani size iyi gelecek bir şeyler yapacaksınız. Ya da size iyi gelen insanların yanına gidin. Bir de öyle de bir durum var yani. Siz gidebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Önünüzde bir yol var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Zikzaklı ama zikzaklı bir yol var burada. Şöyle nasıl diyeyim? Öyle bir uzun uzun bakıyorsunuz ki yola. Fırsatlar ve şans önünüze gelecek arkadaşlar. Şimdi problemleri gözünüzde büyütüyorsunuz, bu bir. Sıkıntılar var, tamam, doğru. Herkesin kendine göre hayalleri, hedefleri, sıkıntıları olur zaten. Ama bunları gözünüzde büyütüp kendinizi gaza getirmeyin lütfen. Yapacağınız bir işle de ses getireceksiniz. Zikzaklı, zorlu şeyleri başarmaktan bahsediyor. Zor olanı başaracaksınız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Serçe parmağınızı gösteriyorsunuz. Serçe parmağınızı gösteriyorsunuz. Bu da herkes tarafından sevilip sayılmayı gösterir. Çok güzel, ne mutlu. Biriyle hasret gidermeyi gösterir. Geçmişi unutmayı gösterir. Geçmişi bir kafadan silmeyi gösterir. Artık ben her şeyi unutuyorum. Üstünü kapattım, gitti. İçimde küçülttüm onları. Duyguları küçülttüm, gitti diyebilirsiniz. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Bir de kazanç kapılarınız açılacak. Dileklerinizin kabul olacağına inşallah delalettir. Küçük serçe parmağınızı gösteriyorsunuz bana sevgili dostlarım. Ve masanın üzerinde iskambil kağıtları var. Tarot kartı gibi, iskambil kağıdı gibi kağıtları görüyorum. Bu da umutlarınıza tutunun ve yoğunlaşın arkadaşlar. Enerjinizi mi düşürüyorlar ya da önceden hatalar yaptınız da Eleştirilere maruz kaldınız. Bir korku mu barındırıyorsunuz? Bir daha yaparsam, bir daha hata olursa yanımdakiler ne der, ne yaparım gibi bir kaygınız mı var? Burada plan ve projeleriniz olsun bir kere. Hedefi belirlemek önemli. Sıraya koymak hayalleri önemli. Ve umutlarınızın peşinden koşun lütfen. Çünkü burada tertemiz bir suda yüzüyorsunuz, kulaç atıyorsunuz. Bir cesaretle gireceğiniz bir iş. Bakın bu evlilik de olabilir. Çok çok iyi tanımazsınız, cesaretle girersiniz ya da birileri aman yapma, aman evlenme, çok kötü, tüh kaka derken böyle bir cesaretle girersiniz ama Allah Allah ben böyle ummuyordum, çok iyi bir insan diyebilirsiniz. Ya da bir iş konusunda engeller karşınıza çıkabilir fakat sizin cesaretle girdiğiniz işten güzel ekmek parası kazanabilirsiniz. Ve burada bir gökkuşağı, bakın şöyle bir tak gibi düşünün. Gökkuşağı bakın önünüzde ve ucunu tutuyorsunuz. Yani bunu fal bakmayı bilmeye gerek yok. Bir gökkuşağı var burada. Siz aslında hayalleriniz var, çok güzel. Renkli bir hayata geçiş yapacaksınız. O gökkuşağının altından geçince dileğiniz kabul olur derler. Dileklerinizin kabulü gerçekleşecek. Yavaş gitmiş işleriniz olabilir. Terslikler yaşanmış olabilir. Düzen bozuklukları olabilir. Düzen kurma, düzen sağlama gibi olabilir. Kaplumbağa çıkmış burada, küçücük bir kaplumbağa var. Yavaş gitmiş bir şeyler olabilir. Ama siz o düzeni kuracak kadar artık olgun ve deneyimlisiniz. Ne mutlu. Katmer katmer gül var burada, çiçek var. Kat kat yapraklar, taç yaprak, ana yaprak falan filan derken burada çok güzel katmer katmer bir çiçek var. Bazı şeyler anında olmayabilir. Yavaş yavaş içinizde büyüterek, belki bilgi birikiminizle, belki eğitiminizle, belki deneyimlerinizle, belki alacağınız bir akıl fikirle. Herkes her konuda bilgili olmayabilir. Öyle değil mi? Biz her konuda her şeyi biliyor muyuz canım? Öyle şey yok tabii ki. Eğitimimiz ne olursa olsun. Ve burada arkadaşlar bir de bir yük işiniz olacak. Yük işinizle alakalı da çok kızgınsınız ama. Yük işiniz olacak ama kızgınlık var. Suratınızı böyle bir buruşturmuşsunuz. Bir memnuniyetsizlik mi var diyelim, istemeyerek mi olan bir yük, istemeyerek mi giden bir yük olacak ki böyle bir kızgınsınız. Ve elinizde böyle kuş yemi mi diyelim, artık ekmek kırıkları mı diyelim, elinizde bir şeyleri savuruyorsunuz yere arkadaşlar. Tohum gibi diyelim. Tohum diyelim biz buna. Evet, tohum. Toprağa tohumları ekiyorsunuz. Siz daha yolun başındasınız aslında. Ümit ettiğiniz, hayal ettiğiniz, o ektiğiniz tohumların ekmeğini yiyin inşallah arkadaşlar. O kadar güzel çıkmış ki inanın elinizden tohumları atıyorsunuz ya, bu kadar olur. Saat kadranı çıkmış, yelkovan akrep çıkmış ve bu da zaman sizden yana işleyecek.
Duran bir saat düşünün. Birdenbire harekete geçmesi gibi düşünebiliriz. Zaman sizden yana işleyecek inşallah sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir de tabağınıza bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim kendime göre bir tarzım vardır. Çok farklı bir bakım şeklim vardır. Biliyorsunuz, beni takip ediyorsanız eğer hiçbir yerde bulamazsınız. Benim kendime özgü bir şivem, bir tarzım vardır. Onun için lütfen beni izleyen birileri varsa lütfen taklit etmeye kalkmasınlar. Haberleri geliyor bana. Bilgim var bu konuda. Ben de sizlere söylüyorum, izleyen, merak eden o arkadaşlara. Ve şöyle söyleyeyim, yuvarlak bir masa kurulmuş. Demek ki çok önemli bir konu konuşulacak. Hane içinde bazı şeyler çözüme gidecek. Bazı konularda kararlar verilecek. Fakat masa başından kalkan sinirli birinden bahsediyor. Bir beyefendi bu. O masanın başından sinirle kalkıyor. Hatta sizi de birileri tutuyor. Aman sen sakin ol bari. O sinirli, sen sakin ol bari diye. Belki bunlar bir kardeşlerle bir masaya oturacaksınız. Belki evlatlarla, belki eşle oturacaksınız. Ama burada önemli bir karar alınacak. Çünkü beyefendi dışarı doğru bakıyor ve çok kızgın. Öfkeli bir şekilde çıkıp evden dışarı çıkar gibi düşünün. Burada bir mum yanıyor. Dilekler diliyorum, ritüeller yapıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Dileklerinizi beyaz bir muma söyleyebilirsiniz. Kulağınız duyacak şekilde ve hiçbir şey yanmayacak gibi geceden böyle bırakıp koyabilirsiniz. Sabaha kadar erisin o. Tabii ki hiç yanmayacak bir şekilde olsun. Evde hiçbir şey yakmayın, Allah korusun. Ve burada gözleriniz çok beyazı daha fazla. Gözünüzün ağı fazla da denir ya. Gözünüzün ağı daha fazla. Bu gözlerle neleri gördüm abla ben. Neler yaşattılar. Artık nasıl diyeyim? Gözleriniz böyle şaşkın bir vaziyette. Çok belirgin böyle. Beyazı daha fazla gibi böyle değişik bir bakış atıyorsunuz bana. Ve ben bu gözlerle neler gördüm, neler yaşadım bir bilseniz. O kadar kırıldım, o kadar yaralandım. Hep dışarıdan olan insanların etkisiyle oldu ama. Kendi içimden değil. Hep dışarıdaki kişilerin bana yaşattıkları. Belki de burada sevgili dostlarım şunu söyleyeceğim. Hayatınızdan birilerini çıkarabilirsiniz. Size iyi gelecek. Sakın üzülmeyin. Hayatınızdaki görevi bitmiştir ve gidiyordur. Ne yapalım şimdi? Her arkadaşımız hayatımızda ömür boyu da olmayabilir. Olsa tabii ki iyi. Dostlukların uzun yıllar baki olması, kalması tabii ki çok çok güzel bir şey ama bazen olamayabiliyor. Kırgınlıklar girebilir, dargınlıklar girebilir ya da enerjimiz bitmiştir. Yaşamımızdaki görevi bitmiştir. Öyle düşünüyorum ben.
Üzülmeyin bu konuda. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. En sevdiğim 4 karttan biri çıktı arkadaşlar. Ben inançlıyım, dualarım var, zikirler çekiyorum, her gün ritüeller yapıyorum, mistik konulara eğiliyorum diyebilirsiniz. Ve burada denizin üzerine tekrar elinizden suyun fışkırması katmerli bir nasibin geleceğini gösterir. İletişiminiz kuvvetli, hitabet sanatınız çok kuvvetli ve sevgili dostlarım, burada hızlı gelişecek olaylar var. Belki vefatlar, belki para kayıpları, kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Fakat bunların telafisi gerçekleşecek. Telafisi var diyor kartımız. Ve burada ikilemde kalmak, iki duygu arasında kalmak, iki kişi arasında kalmak, belki babayla oğul arasında kalmak, belki kızla anne arasında kalmak. Misal veriyorum ben. Burada belki üçüncü bir kişi girmeye çalışıyor hayatınıza ki Allah muhafaza böyle bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Belki bir e-ticaret yaparsınız ya da sosyal medyayla alakalı işleriniz vardır. Bir şeyler yapabilirsiniz. Belki devamlı bilgisayar başında çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz. Onu gösteriyor ve burada kızgınlıklar var, öfkeler var. Bazılarına kızıp, birilerine kızıp, yani bir pire için yorgan yakmayın arkadaşlar. Kararlarınız daha net, daha sakin alın kararlarınızı lütfen bu ara. Dolunay hepimizi zaten etkiliyor biliyorsunuz. Ve burada bir yurt dışı ile alakalı ya yurt dışı bağlantılı bir işe gireceksiniz ya da yurt dışına bir gidiş var burada sevgili dostlarım. Bir kadının oyununa gelmekten bahsediyor. Belki hırsızlık yaşayacaksınız. Belki bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Allah muhafaza. Belki huzur noktasında huzurunuz eşinizle fazla ilgili birisi olabilir. Bayanlara söylüyorum şu anda. Lütfen dikkatli olun. Hayatınıza giren çıkan insanlara ona işaret ediyor. Ve burada abla hayatımı şöyle söyleyeyim. Enerjimi düşürdüler. Hayattan zevk almıyorum. Kendi içime döndüm artık. Yani duygularımı içimde yaşıyorum. Duygularımı ifade edemiyorum bile artık kimseye. Kime güveneyim ki diyorsunuz. Kalkın gidin aynaya bakın. Gözünüzün ışığı sönmüş arkadaşlar. Şu gözünüzü açın da önünüzdeki lambayı görün lütfen. Azıcık kendinize güvenin. Elinizde baston var, asa var. Onu şöyle bir yere sağlamca böyle basın ki güç alın arkadaşlar. Küçücük şeylere takılıp büyütüyorsunuz. Herkesin hayatı dört dörtlük falan değil arkadaşlar. Biz nasıl diyeyim saraylarda yaşayan insanlar değiliz. Paralarla oynayan insanlar değiliz ama Rabbime şükür elimiz tutuyor. Dilimiz dönüyor. Bir şeyler yapabiliriz. Biz güçlü insanlarız. Bizim bir imanımız, bir itikatimiz var.
Yani bilemiyorum, burada birilerine karşı kendinizi çok fazla ifade etmek zorunda kalıyorsunuz. Karşınızdakiler acaba başka bir dil mi konuşuyor, Arapça mı konuşuyor, Farsça mı konuşuyor, ne konuşuyor ki, anlamıyorlar mı? Kendinizi ifade ederken çok sinirli ve agresifsiniz. Bu karşı tarafı üzer, karşı tarafı kırar, size bakış açısı değişir. Belki iyi niyetlisiniz, ne bilelim iyi niyetli misiniz, kötü niyetli misiniz? Öyle değil mi? Ve burada küçüklüğünüzden gelmiş travmalarınız olabilir, üzüntüler, yaşanmışlıklar, sıkıntılar olabilir. Ve siz dünyanızı değiştirecek kadar güçlü bir yapıdasınız. Harikasınız. Marjinal bir kişisiniz zaten etrafınızda, bulunduğunuz ortamda. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani bazen değişiklik isteriz de yapamayız. Saçımızın rengini bile değiştirmek çok zor gelir bazen. Aa, yapamam bu kadar da değişikliği birdenbire. Yapın. Kendinizde değişiklikler yapın. Saçınız, başınız, belki bir estetik operasyon, bir ameliyat, böyle bir şeyler, küçücük dokunuşlar yapabilirsiniz. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Ve burada insanlar cezaevine girerek özgürlüğünü kaybeder. Fakat sizin ruhunuz özgür değil. Tabular var, yıkamadığınız tabular, bir el alem var. Bir şeyler var, sizi böyle bir sıkıştıran bir şeyler var. Almış resminizi duvara asmış, sanki duvardan seyrediyorsunuz hayatı. Beni izleyen bir hanım olabilir. Ne rahibesiniz ne de izleyen bey rahip. Hayat devam ediyor. Hayatınıza güzel insanlar gelsin. Yalnızlık, belki yalnızlık yaşıyorsunuz şu anda. Bir nefese ihtiyacınız var ve beklemedeyim. Hayatımı dengede tutmaya çalışıyorum. Sıkıntılarımı ötelemeye çalışıyorum, farkındayım diyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim. Kendi benliğinizi lütfen içinizde saklamayın. Karşı tarafın anlaması, birilerinin sizin o içinizdeki alevi görmesi, mutluluğunuzu, sevgi dolu olduğunuzu fark etmesi lazım. Şimdi karşınızdaki müneccim değil. Siz bir duygu yoğunluğu hissedersiniz birine karşı. Ben onu seviyorum, ben onu seviyorum. Şimdi siz karşınızdakine bunu belli etmezseniz nasıl anlayacak bu kişi? Öyle değil mi? Ve burada güzel haberler yolda, çok güzel haberler alacaksınız. Şöyle bakalım. Yürek acısı yaşamış olabilirsiniz. Acıların büyüğünü yaşadım diyebilirsiniz. Ama şu sevgi, evlilik, aşk konularındaki yaşadığınız acılar sizi epey bir Boynunuzu bükmüş, belinizi kırmış diyelim. Mecazi anlamda söylüyorum. Nasıl söyleyeceğimi de bilemedim. Ve burada cennetinizi kendiniz yaşayabilir, kendiniz yaratabilirsiniz bu dünyada. Cenneti de cehennemi de kendimiz çekeriz. Ve siz gül bahçesinde yaşayacak kadar zeki, onurlu bir insansınız. Sevilen, sayılan bir insansınız. Terk ediliş yaşamış olabilirsiniz, terk etme yaşamış olabilirsiniz. Siz kendi cennetinizi diyorum ya, ruhunuzdaki o cennete kulak verin lütfen. Sevgiyi, mutluluğu, huzuru çağıracaksınız kendinize. Her adımda tuzaklar yaşamış olabilirsiniz. Her adımda sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama cesurca ilerlemeyi yaşayacaksınız. Ve şunu söyleyeyim. Çiçek bahçesi içindesiniz ve boynunuzda inciler dizili. İnci kıymetlidir. Siz kıymetlisiniz bir kere arkadaşlar. Bir kendi kıymetinizi önce kendiniz bileceksiniz. Her zaman söylüyorum. Kendimizi kıymetli, değerli hissedelim. Çünkü kimse kimsenin kıymetini bilmiyor arkadaşlar. Onu da bir dipnot düşelim. Ve burada tamam benim fikirlerim var ama saygı duymuyorlar ki benim fikirlerimi onaylamıyorlar diyorsunuz. Ben kendimi savunacağım ama kapana kısılmış gibi iki taraftan sıkıntılar beni bırakmıyor ki içimde çiçekler açsın diyorsunuz. Ve burada merak etmeyin. Elinizde bir sopa var. Görüyorsunuz. Ama etrafı çiçeklerle dolu. Ben bu sıkıntıyı, sopa deyince ne hatırlarız biz? Dövülmekten hatırlarız. Beni kırmış olabilirsiniz, beni incitmiş olabilirsiniz. Ama ben size yine çiçeklerimi, çiçekli tarafımı, sevgimi gösteriyorum. Lütfen değer bilin diyeceksiniz. Ben sadece sevmek, sevilmek istiyorum bu hayatta. Bakar mısınız? Sevgililer oturuyor inşallah. Anne duası almışsınız, güneş yukarıdan bakıyor. Ya da sevgi, aşk durumunda anne fonksiyonu olabilir. Belki anne kabul etmiyor olabilir. Annenin sıkıntı yaşattığı da olabilir. Bu konu çözülecek inşallah. Ben üzüntüler yaşadım. Şeytanlar nasıl diyeyim, benim hayatımın içine etti. Beni mahvettiler, beni darmaduman ettiler diyebilir. Birilerini suçlayabilirsiniz. Bırakın suçlamayı. Ağlayıp sızlamayacağız artık bundan sonra arkadaşlar. Bitti gitti. Sıkıntılar yaşanmış olabilir. Siz burada beklemedesiniz. Beklemedesiniz. Beklediğiniz durumu da yaşayacaksınız ve mutluluk diyor burada. Akrepler, yılanlar, şeytanlar kim varsa dışarıda kalsın. Onları kabul etmiyorum diyorsunuz. Ben bir çizgi çektim hayatıma. Ben artık üçkağıtçı ya da problemli, yalancı insanları hayatımda istemiyorum.
Ve burada güvenle hayata bir bakış atmışsınız sevgili dostlarım. En önemlisi de budur biliyor musunuz? Güvenle etrafınıza bakmak, insanlara güvenmek, size güvenilmesi gibi gibi durumlardan bahsediyor. Şöyle bir de Katina kartlarımızda şöyle bir kartta çekelim bakalım. Kartlarımız bize darılmasın arkadaşlar. Bütün kartlarla size cevap vermeye çalışıyorum. Çok güzel. Lanet. Aa, harikasınız. Harikasınız. Bekarlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Yüzüğü gördünüz mü? Bir evlilik yapılacak. Laleler, lale devrine giriyorsunuz inşallah. Böyle bir durum. Bir dönemin kapanıp bir dönemin açılması gibi. Harikasınız. Çok güzel çıktı. Gelin damat olmaktan bahsediyor. Harikasınız ve mutlu son. İyi ki de Katina kartımızı çekmişim yani arkadaşlar. İlişkinizde bir problem varsa böyle bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Merak etmeyin, bu sıkıntının gelip geçici olduğunu gösteriyor falınız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için sağ olun. Özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alıyorsunuz. Instagram hesabım falimda ne var _3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekilişimiz var 15 Kasım'da. Oraya dahil oluyorsunuz çekilişimize. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.